Bir tavşan hop hopluyor, tek başına çok sıkılıyor. Bir arkadaş geldi yanına, hopluyorlar kol kola. Bir, iki, bir, iki, iki tavşan neşeli mi neşeli. Üçüncü bir tavşan gördü onları, katıldı hemen oyunlarına. Birlikte sıçradı, saydılar. Bir, iki, üç, hadi bakalım sıra. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üç tavşan zıp zıp eğlenceye düş. Dördüncü tavşan der ki ben de varım. Arkadaşlık ne güzel, coşkuyla yanarım. Hep birlikte sayıyoruz, hopluyoruz. Bir, iki, üç, dört, işte hepimiz buradayız. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Dört tavşan sıçrayalım göğe doğru bir ört. Tavşanlar hop hopluyor, saymayı öğrenip çok mutlu oluyor. Birden dörde kadar hep birlikte. Haydi çocuklar sayın bizimle. Bir, iki, üç, dört, altı, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört tavşan.